Denemesi Faruk Akkoyun'u yaydı. Enes Doğan yan kazıkta kolu Faruk Akkoyun'un. Tekrar pozisyon devam ediyor.
Evet, büyük orta başaltı pehlivanları Selavatlanmak üzere er meydanına. Büyük orta başaltı.
Evet, Faruk Akkoyun'un bir itirazı var.
İtiraz, bir, bir itiraz söz konusu.
Vardan, vardan bakılması isteniyor. Serdar Efe bizleri izliyormuş. Buradan Erhan Başaran'a, Serdar Efe'ye selamlarımızı gönderiyoruz.
Orta başaltı pehlivanları üzere er meydanındaki yerlerimizi alalım. Büyük orta başaltı.
Burada tabii ki Faruk Akkoyun iç kazıkta, ters paçada.
Evet, iç kazıkta.
Ters paçayı alabilecek mi Enes Doğan? Ama eli içeride. Dolandı. Paçada yandan gerdanlama deneyecek mi?
Evet, puanlama saati, puanlamaya çağrıldı başpehlivanlar.
Bu arada puanlama güreşi başladı. Faruk Akkoyun ve Enes Doğan arasındaki mücadelede. Bakalım normal süredeki o temposunu tek daldı. Blok etmeye çalışıyor. Beline girdi. Kündeye girdi. Yan kazıkta, yan paçada. Enes Doğan mı? Faruk Akkoyun mu? Künde mi, kılçık mı? Tekrar dolanıyor. Beline girmeye çalıştı. Müthiş mücadele değerli güreşseverler. Faruk Akkoyun mu? Enes Doğan mı?
Belediyesi adına güreşiyor. Bugün burada Yaman Teknik Sayın
Tek daldı. Faruk Akkoyun. Yan kazık, yan paçada Enes Doğan. Rakibini indirdi. Blok etti. Enes Doğan adını bir üst tura yazdırdı. Faruk Akkoyun karşısında değerli güreş severler. Son on altının ismi Enes Doğan, ustası Faruk Akkoyun karşısında ve ustasının elini öpüyor. Kardeşçe fair play örneği. Bunu artık